Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Batuhan var. Ee, oy, bugün size en iyi korku kaçış ama korku kaçış oyunu göstereceğiz.
Kaçış oyunu. Aynen bakın arkadaşlar. Biri sizi kovalıyor. Onun gibi.
Evet, kaçıyorsunuz ondan. Ee, videomuz bu, e, oyuna bundan seyredin.
Ondan beş tane tanıtacağız. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim.
Mesela videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, de, de, e, ilk oyunumuz Dark Rider arkadaşlar. Oyunu
Yükleniyor. <laughs> Yükle.
arkadaşlar, oyun kendini yüklüyor videodaki.
Evet.
Ee, oyun dediğim gibi ilk başta kaçış oyunu göstereceğim size arkadaşlar. Ee, resmini size göstereyim. Arkadaşlar gelmiyordu arkadaşlar. Çünkü böyle e, şimdi bir bulanıklaşıyor. Onun için böyle küçük ekrandan da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, böyle kamera odası. Adamdan kaçıyorsunuz.
Evet.
Adam sizi kovmakta haklı. Çünkü adam devamlı rahatsız ediyorsunuz.
Adamın evine giriyorsunuz yani.
Evet. Adam da gel gel.
Bu arada e, en e, şu an en iyi oynanan kaçış oyunu Scary Teacher.
Aks. Evet. Evet.
Ben onu duymuştum. E, yani YouTuber'lar da oynadı. Yani böyle Enes Batur, Baturay değil de böyle bin, bir milyon abonelerdeki kişiler oynadı yani.
Evet. Bir de şey, telefonda olmayan Nog var mıydı ya? Komşunun evine giriyordun devamlı. Adam güzel uyuyordu, sen yine giriyordun.
Valla.
Sonra vurdu mu vurdu diyorlardı.
He. Değil mi?
Yok.
Neydi?
Boş ver kanka onu. O.
Neyse aklımıza gelirse söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, e, oyun dört virgül üç yedi, seksen bir, seksen bir bin yoruma sahip. Ya da seksen bir bin, evet doğru söyledim arkadaşlar. yüz on altı M B ve on milyon üstünde indirmesi için uğraşmış.
Bu arada yanımızda ya da altımızda bir yazı çıktı.
Evet, burada abone olun yazısı.
Aynen.
Ee, neyse, e, oyun bu kadar arkadaşlar, kaçış oyunu zaten. De oyunumuza geçelim. Ee, sonra orada görüyor, takip ediyor. Sonra orada ev şeyine giriyor falan. Sonra onu kovuruyor manyak gibi. Burada kaçmaya çalışıyor bir çocuk. Neyse, oyunun özelliğine geçelim. dört virgül üç yedi, yüz kırk üç bin yoruma sahip, yüz elli dört M B ve on milyon üstünde şey, e, indirmesi için uğraşmış arkadaşlar. Oyun güzel, bence oynamanızı öneririm arkadaşlar. Ama tabii diğer e, beş tane göstereceğim arkadaşlar diğer kaçış oyunu. Onlar da illa bir tanesini olsun beğenirsiniz arkadaşlar. Neyse, de oyunumuza geçelim. Ee, sonra orada görüyor, takip ediyor. Sonra orada ev şeyine giriyor falan. Sonra onu kovuruyor manyak gibi. Burada kaçmaya çalışıyor bir çocuk. Neyse, oyunun özelliğine geçelim. dört virgül üç yedi, yüz kırk üç bin yoruma sahip, yüz elli dört M B ve on milyon üstünde şey, e, indirmesi için uğraşmış arkadaşlar. Oyun güzel, bence oynamanızı öneririm arkadaşlar. Ama tabii diğer e, beş tane göstereceğim arkadaşlar diğer kaçış oyunu. Onlar da illa bir tanesini olsun beğenirsiniz arkadaşlar. Neyse, de oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Diğer oyunumuz Mermaid arkadaşlar. E, domuz kesen bu adamın e, E, domuz kesen bir adam size bela oluyor durduk yere. <laughs> Bildiğim kadarıyla öyle. Yani,
Yani hiç oynadın mı?
yok. İzledim.
Resimden bir de size gördüğünüz...
Yok, izledim ben.
Ha.
Bir iki ma e, artık izlemiştim YouTube'dan. E, oynamadım ama. Ama e, hikayesi güzeldi. Yani hikayesi çok saçma ama o yani kaçış şeyleri böyle grafikleri güzel.
on milyon indirme var tamam.
Evet, zaten izleme resmini e, sen burada resmini giriyorsunuz da bizim Art Mustafa resmi var.
Resmin, bizim resmin yana çek azıcık görsünler tamam.
E, tam bizim Art Mustafa.
Tamam da şöyle çek azıcık adam kel.
Evet.
Evet, evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Demem bir şey oldu. Ee, dediğim gibi e, domuz kesen bir adam size bela oluyor arkadaşlar.
Kel adam. <laughs> Keldoş adam.
Kel toz baba. <laughs> Neyse e, evet.
Keldoş bir adam.
E, sizi koruyor baltayla. Sizi öldürüyor. Yine doğursunuz. Yine öldürüyor. Yine doğursunuz. Yine kesiyor. Yine doğuruyor. Döngü. Döngü böyle. Batuhan da bir yerde gözüküyor.
Döngü.
Batuhan'ı almıyor arkadaşlar. Hı. Hep arkadaşlar ben kamerayı yana atıyorum. Arkadaşlar ee, yani dursun. Bence yan daha güzel.
Aynen.
Neyse ee, bu üçüncüyü de arkadaşlar, dördüncüye geçelim. Dördüncümüz Dead Park arkadaşlar. Ee, korkunç palyaço hayata kalma korku arkadaşlar.
Bu bence biraz korkunç değil. Böyle direkt karşına çıkacak bir şey daha güzel.
Onlar da korkunç oluyor. Böyle gidiyorsun koridorda bir evde bir video çıkıyor.
Birden çıkıyor.
Ama onunla video çekemeyeceğim ben o çünkü çekerim de videoyu YouTube'dan kadar büyük ihtimal küfürden. Çünkü arkadaşlar benim ani korkularımda ağzımdan artık kötü kelimeye çıkabiliyor. Onun için onu yani video çok montajlı olur, full montajlı olur.
<laughs>
Onun için o oyunu çok oynamıyorum birisinin yerine, tek başıma oynuyorum zaten çünkü kötü.
Yükleyecek mi bugün?
Arkadaşlar biz büyük ihtimal bunu yüklü Batuhan'la oynayacağız. Neyse.
E, ama en son bizi ölü bulabilirler yani sokakta.
<laughs> Evet.
Camdan atlamış olabilir.
Nahan diye korkuyoruz. Neyse e, oyun dört virgül beş yedi, seksen dört bin yoruma sahip, seksen yedi M B ve beş milyon üstünde indirme sitesine ulaşmış. Korku oyunu nedense hiç çok indirilmiyor. Çünkü götüremiyor. Bizim de götürmeyeceğimiz işte.
Yemiyor yani.
Ama ya yapamayacağım.
Biz yapacağız. Yapacağız.
Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsunuz, tuvalette oynayın.
<laughs> Bir yandan yapıp bir yandan edit.
Evet. Neyse D oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, D oyunumuz An Antarktik Antarktika seksen sekiz Pro arkadaşlar, paralı oyun. otuz, otuz üç virgül doksan dokuz kuruş.
Yani otuz dört lira.
Evet tabi hemen bir bu kuruşu saymazsınız. Arkadaşlar korku, korku oyunu arkadaşlar. Kaçış oyunu değil ama kaçış oyunu zaten korku oyunu oluyor yani. Hemen hemen korku oyunu oluyor zaten.
Mama gibi. Mama yüklemeyin arkadaşlar. Mama yüklerseniz ölürsünüz.
Yok. Hadi bu tane bakmayın.
Yani tehdit ediyor ya Momo'ya benzer oyunlar.
Evet, onlar tekrar.
Yani öyle mesela e, bıçağı al kes.
Aslında o, o oyunu bulursanız size alkışlarız yani. Nasıl buldunuz da oyunu yüklediniz de.
He.
O zaman sizi başarı dileriz. Neyse. dört virgül altı yedi arkadaşlar altmış bir euro. altmış bir euro mu? Arkadaşlar bin değil. altmış bir. altmış bir. Bin yok.
Hmm. Daha demin oyun yüz bin lira.
Ha. Arkadaşlar bir de e, beş yüz on iki M B ve beş yüz, e, beş yüzün üstünde indirme sesini açmış arkadaşlar.
Herhalde o kadar korkmuşlar ki hiç yükleme beş yüz kişi yüklemiş. bin bile değil, beş yüz mü?
Evet.
bin mi?
beş yüz, beş yüzün üstünde. bin değil.
Yani bir, bine bile ulaşmış. beş yüz elli falandır üstü dediğine göre.
Evet. Evet neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar e, siz de bunları yani yüklerseniz korkabilirsiniz.
Evet.
Buğra'nın dediği gibi videoda e, tuvalette oynayın bu oyunu.
Evet arkadaşlar onu öneririm.
Evet.
Neyse abone olmayı unutmayın, like atmayı da hepinize bay bay.
Bay bay.